Bugün resmi gazetede yayınlanarak e, yürürlüğe giren Anayasa Mahkemesi kararına göre aslında kadınlar açısından devrim niteliğinde e, soyadı ile ilgili bir durum ortaya çıktı. Şöyle ki artık kadınlar evlendikten sonra kendi soy isimlerini muhafaza edebilecekler. Mevcut durumda şu anki hali hazırdaki düzenlemede kadınlar evlendikten sonra eğer kendi soy isimlerini kullanmaya devam etmek istiyorlarsa bunu nüfus memuruna evlenme sırasında söylemek veya daha sonra yazılı bildirimle nüfus memurundan istemek zorundalar. Ve bunu e, talep ettikten sonra kendi soy isimleri kocasının soy isimlerinden önce olmak şeklinde kullanabilirler. Boşanma durumunda da e, bu e, hakimin izniyle eski soy isimlerini kullanabilmekteler. Ancak bu durum özellikle e, uluslararası yargıda e, büyük e, sorunlara neden olmakta ve eleştiri konusu olmaktaydı. Şöyle ki e, cinsiyetçi, toplumsal cinsiyetçi yaklaşımla kadın erkek eşitliğine aykırı bulunmaktaydı. E, şöyle ki aslında e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına baktığımız zaman e, çok da bizim yüklediğimiz anlamı yüklemiyorlar soy ismine. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında soy ismine daha çok kadını toplumda, sosyal hayatta öne çıkaran ve tanıtan bir fonksiyon yüklüyorlar. E, baktığımız zaman gerçekten de artık kadın aile birliği dışında toplumda var olan e, birisi. Dolayısıyla tamamen kendi isteği dışında ve kanunlarla kendi isteğine aykırı olarak soy isminin değiştirilmesi e, çok da eşitliğe aykırı bulunmuyordu. Buna e, getirilen eleştiriler, özellikle Anayasa Mahkemesi kararındaki karşı oylara da baktığımızda e, bununla ilgili özellikle e, kamu düzeni ve kamu güvenliği açısından ve özellikle aile birliğinin korunması, aile bağlarının güçlendirmesinde bu e, kadın erkek arasındaki e, eşitlik demeyelim ama bir önceliği erkeğe vermeye sakınca bulmuyor Anayasa Mahkemesi verdiği karşı oyda. Dolayısıyla burada aslında cinsiyetçi bir yaklaşımla ele alındığı kanaatine varabiliriz. Artık böyle bir durum olmayacak. Kadınlar gerek boşandıktan sonra hakim izniyle soy isimlerini kullanmaya devam ediyorlardı. Ama evlendikten sonra kendi soy isimlerini muhafaza etmeye devam edecekler.
Çocuk soy ismini kimden alacak?
Ee, çocuk e, soy ismini yine aile soy ismi olarak, aslında burada mülga, yani eski medeni kanunumuzda evin reisi babadır diyordu. Ama burada yeni medeni kanunda böyle bir ibare bulunmuyor. E, eşler evlilik birliğini ortaklaşa beraber yürütür diyor. Soy isim noktasında e, böyle bir düzenleme vardı. Ama aslında e, aile birliğinin, evliliğin soy ismi yine eşin babanın soy ismi olmaya devam ettiği için çocuklar yine e, babalarının soy ismini almaya devam edecekler. Mevcut durumda zaten bu yürürlüğe giren karar hemen e, yürürlük koymadılar. E, yaklaşık dokuz ay sonra bir yürürlüğe girecek e, bir karar.
Ama yürürlüğe girdikten sonra zaten lehe olan bir uygulama olduğu için e, başvuru durumunda e, mevcut durumda kendi soy ismini almak isteyenler de bu haktan faydalanabilecekler.
Biz böyle bir şeye ihtiyaç duymadık. Anadolu kadını olarak bizim çok farklı e, sıkıntılarımız var. Yani soyadıyla uğraşmak <laughs> bizim aklımıza en son gelebilecek bir şey. Demek ki bu sıkıntıyı yaşayan kadınlarımız varmış ki bu gündeme gelmiş. Anadolu kadını, Nene Hatunların, Kara Fatmaların torunları on sekiz yaşında, yirmi yaşında aynı yastığa baş koyduğu eşlerinin soyadını taşımaktan her zaman gurur duymuştur. Yeter ki o eşler edepli, haysiyetli, namuslu, toplumda yeri olan eşler olsun. Fakir olur, yoksul olur, zengin olur, hiç önemli değil. O eş bizim başımızın tacıdır. Fakat işte belli bir yaştan sonra evlenen veya çok büyük bir mal varlığı olup da evlendiği zaman o mal varlığının elinden gideceğini falan belki hesap eden hanımlar tarafından böyle bir şey gündeme gel, getirildiyse saygı duyarız tabii. Ben şahsım böyle bir şey hiç düşünmedim. Ee, yani Zekiye Koçak baba soyadım. Zekiye Çomaklı olmaktan da kırk yedi yıldır mutluyum.
Ee, Şimdi bence bir kadın olarak e, evet güzel bir yasa. Şöyle değerlendiriyorum. Eğer bir kadının evlenmeden önce bir mesleği varsa ve o mesleğiyle de soyadıyla tanınıyorsa bence birlikte kullanılmasında hiçbir sakınca yok. Hatta bir gereklilik. Fakat aile birliğinin devamı için eğer bir bayan çalışmıyorsa kendi eşinin soyadıyla da devam etmesi bence doğru olan nokta. Hayır, değiştirmeyi düşünmüyorum çünkü beni herkes aynı soyadımla tanıyor. Tabii ki babamın soyadı benim için çok kıymetli. Taşımaktan şeref, onur duyarım. Ama dediğim gibi eğer bir meslekte bu isimle tanınmamışsak eşimizin soyadıyla devam etmemiz benim için en doğru olan, en e, anlamlı olan kısım olur.